Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Öncelikle şöyle uzak bir çekim yaparak şöyle güzelliklerimi, güzel kızlarımı sizlere göstermek istiyorum. Bakın hepsi birbirinden güzel çiçeklerim. Öncelikle şu dikenler tacımı şöyle sizlere bir göstereyim dostlarım. Her bakın buradan geçen gün ah, yaprağı çıktı. Buradan geçen gün bir tane dal kırmıştım. Yani kesmiştim çoğaltmak için. Bildiğiniz üzere dikenler tacını dalını kestikten sonra bir iki saat sütün aktığına emin olduktan sonra nemli bir toprağa ekin. Ondan sonra gölgelik bir alanda dursun ve bir hafta su vermediğinizde de çok güzel tutacaktır ve verim alacaksınızdır. Bu kısa bilgiyi de sizlere vereyim. Biz de aynı şekilde öyle yaptık, ektik. E, nasip olursa çoğalacak. Şöyle göstermek istiyorum. Her tarafı çiçek ve tomurcukları var dostlarım. E, şurası birazcık daha koyu pembe. Şurası açık pembe olmasının sebebi bu tarafın birazcık daha güneşi yoğun görmesi. Bu tarafın ise güneşi birazcık az görmesinden dolayı böyle açıklı koyulu renk oldu. Tomurcuklarını göstermek istiyorum. Maşallah, subhanallah dostlarım, her tarafı tomurcuk ve çiçek dolu. Şöyle. Evet dostlarım, bakın her tarafı çiçek ve tomurcuk. Arkadaşlar e, dikenler tacı bildiğiniz üzere yedi yirmi dört açan bir çiçek türüdür. Doğrudan güneşi ve aydınlığı çok sever ama bir tür var, e, sürekli aktif olarak açmıyor. E, çiçeğini döküyor, tekrardan bir dinlenme süresine girerek açıyor. Mesela benim yedi saksımdan bir tanesi öyle çıktı. Öyle olanlar da vardır aranızda. Yani sıkıntı yapmayın, o tekrardan e, açacaktır. Dökme süresine girer, açar. Yani bir iki hafta dinlenme süresi oluyor. O sırada da zaten e, şey yapıyor. Tomurcuğa gelip tomurcuk oluyor ve siz de görürsünüz Allah'ın izniyle. Şimdi bugün sizlere çok farklı bir konu ile karşınıza geldim. Çiçeklerimizin bu ara şöyle göstermek istiyorum. Tam on biti olduğu sıralar dostlarım. Çünkü aniden sıcak bastırdı. Nasıl aniden sıcak bastırdı? Çünkü hava bu sene iklimlerine göre gitmedi güzel dostlarım. Şu dikenler tacını şuradan şöyle kaldırmak istiyorum ve yaprak güzellerime gelmek istiyorum.
Dostlarım, e, havalarda şöyle göstermek istiyorum. Bir tık e, değişiklik oldu. Mesela bir gün çok serin olduysa bir gün çok havalar e, soğuk oldu, sıcak oldu derken aniden sıcaklar bastırdı. Ve bu aniden sıcakların bastırması yaprak güzeli çiçeğini çok olumsuz etkiler. Aynı şekilde kalonşa çiçeğinde e, çok çabuk strese girebilen çiçekler olduğu için bunun önlemini de almam gerekiyor. Öncelikle şu yaprak güzelim <laughs> biraz anlatacağım sizlere. Daha sonra önlemini nasıl alacağım. Arkadaşlar, benim bu yaprak güzelim şöyle göstermek istiyorum. E, şu kısmı görüyorsunuz. Ben bu kısımdan budamıştım böyle e, tomurcuğa, hani tohuma geliyordu. Bildiğiniz üzere yaprak güzeli to, to, tohuma geldiğinde, yani çiçek açmaya geldiğinde bilin ki o yaprak güzeli kartlaşıyordur. Ben de kartlaşmasını önlemek amacıyla şu iki tarafından bakın şöyle göstermek istiyorum. Kırdım. Dostlarım <clears throat> tekrardan böyle bana yeşillik verdi. Bu e, güneş gören kısmı, bu da güneş görmeyen kısmı. Özellikle <clears throat> güneşe çıkartmıyorum ki şöyle ebrulu bir görüntü sağlamak amacıyla benim de çok hoşuma gidiyor. Aynı şekilde burada da yaprak güzelliğim var. Bu büyük bir saksı dostlarım. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle yukarıdan aşağı çekim yaparak biz bunları un bitinden nasıl koruruz? Sizin karşınızda şöyle bir çekim. Arkadaşlar, un bitinden yani olduktan sonra da yani kurtarabiliyoruz ama ne gerek var kendimizi zahmete sokmaya. Çünkü un biti bir geldi miydi kaktüslere dahi bulaşabiliyor. O yüzden önlemi almak amaçlıyla bugün sizlerin karşısına şöyle sinek ilacıyla çıktım. Yanlış duymadınız. Evet, hepimizin e, marketlerde satılan e, sinek ilacı. Şimdi çiçeklerime uygulama yapacağım. E, ve un bitine karşı dostlarım Allah'ın izniyle savaşacağız. Bakın içi şöyle full dolu, size sallıyorum. Full dolu oldu. Bir sık sıkacağım. Yaprak güzellerini benim gibi aynı bu şekilde sinek ilacını sıkarsanız, sıktıktan daha sonra iki üç saat güneşe çıkarmamanızı tavsiye ederim. Gölgelik alanda dursun. Çünkü güneşe temas ettiği takdirde yapraklarını yakacaktır. O yüzden birkaç saat çiçekleriniz serin alanda dursun. Güneş görmeyen bir alanda dursun dostlarım.
Böyle sinek ilacını sıktığınızda un bitinden kurtulabilirsiniz. Şu evde yapım ilaçları da var. Hani e, sinek ilacı yapıyorlar ya sulandırıp. Onlardan da güzel verim alabilirsiniz. Bakın ben bunu doğrudan güneşe koyduğumda kadife, bunun kenarları yeşil aslında. Böyle ama doğrudan güneşin karşısında koyduğum için böyle kadife oluyor. Bizlerde bunların yaprak güzelinin birçok çeşidi var. Özel türleri de var. Özellikle ben bunları çıkartmak istedim. Minik saksıda olanları. Çünkü minik saksıda olan fide yaprak güzelleri dostlarım daha çok çabuk etkileniyor, hastalanabiliyor. Çünkü minik olduğu için e, hani vücudu, e, dalları e, biraz daha güçsüz, kuvvetsiz oluyor. O yüzden bunların karşısına çıktım. Biliyorsunuz özel türünden tut bizim sadece bir masamız yaprak güzelleriyle dolu. Ama ben sizlere bu kızlarımı çıkartmak istedim. E, bu kadifenin bizde büyük şekli de var. E, hatta Instagram adresimiz var. Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram. Oradan çok soruyorlar bunun e, acaba fide verir misiniz diye. Bir tek yaprak güzelleri için değil. Arkadaşlar e, satın almak istiyorsunuz, fide satışı istiyorsunuz ama biz maalesef satış yapmıyoruz. Bu bilgiyi de sizlere vereyim. Bize parasıyla da satmıyoruz. Hani normalde göndermiyoruz. Çünkü kargo ücretleri çok pahalı. Bir paket elli T L'den başlıyor. O yüzden dostlarım onun yerine bir çiçekçiden çiçek almanızı tavsiye ediyorum. Özellikle yaz ayı geldiği için bu riski hiç göze alamam. Şimdi ben size gönderim yaparım. Kargoda çiçeğin başına bir şey gelir. Yani kargo ücreti de sıkıntıya girer. Yani o yüzden korkarım dostlarım. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Dostlarım yaprak güzellerinizi un bitinden, böcekten, haşereden korumak istiyorsanız iki aya bir e, böyle sinek ilacıyla fıs fıs yapabilirsiniz dostlarım. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresimiz var. Dostlarım oradan da bizlere ulaşabilirsiniz.